Merhaba sevgili Başaklar, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu hafta sizleri nasıl enerjiler bekliyor ona bakacağız. Bu arada dilerseniz yükselen ve ay burcunuzun açılımlarını da dinleyebilirsiniz. Evet, yakın zamanda e, size ulaşacak bazı haberler yola çıkmış gibi görünüyor. Bazıları belki ulaşmış da olabilir, hala daha yolda da olabilir ama bazı haberler yola koyulmuş. E, ve bazı şeyleri hızlı bir şekilde yaşadığınız ya da hızlı bir şekilde gerçekleştirmeniz gereken bir süreç içerisinden de geçmiş çıkmış olabilirsiniz. Şu anın enerjisine baktığımda ise bir uyanma enerjisi var, bir dönüşüm. Yani e, bu daha çok farkındalıkla alakalı bir enerji. Hayatınızda fark edeceğiniz bazı noktalar olacak, bazı konular olacak ve bu farkındalık öyle bir farkındalık ki e, hayatınızda o konu bir daha eskisi gibi olmayacak. Hayatınızda gerçekten ciddi boyutta değişim sağlayacak bir farkındalık bu. Bakış açınız belki daha da genişleyecek. Farklı açılardan baktığınız için bazı şeylere çok daha farklı şekillerde ulaşacaksınız belki. Şu anda bir şeyleri fark edeceğiniz, bir dönüşüm yaşayacağınız bir süreç içerisindesiniz. Ve bu haftanın enerjilerinde ise ilki kutlama enerjisi ve sevdiklerinizle kalabalık bir ortamda bir şeyler kutlanacak. Belki bitirdiğiniz, belki başlattığınız, belki ileri raddeye götürdüğünüz konularla ilgili. Söz, nişan, evlilik, e, düğün tarzı bir şeyler, bunlarla ilgili gelişmelere dair bir kutlama olabilir. Ya da direkt işte söze, nişana, düğüne e, katılmak da olabilir ya da bunu gerçekleştirmek de olabilir bu hafta kendiniz için. Yani bu hafta böyle bir gündem, bir kutlama ortamı, kutlama alanı kendini gösteriyor açıkçası. Bir kalabalık ortama, şenlikli bir kalabalık ortama gireceksiniz. Bu sizle ilgili olsun ya da olmasın.
Ama umuyorum bu sizin kendi hayatınızda başardığınız ya da ulaşmak istediğiniz noktalara dair bir şeylerin kutlamasıdır. O da ayrı. Ve bu haftanın diğer enerjisi ise denge. Bazı şeyleri artık bu hafta e, bir dengeye oturtmanız gereken bir süreç içerisindesiniz. Hayatınızda bir şeylerin e, birlikte gidişatında dengeler bozulmuş olabilir. Bu alma verme denge, özellikle alma verme dengesi olabilir hayatınızda. E, çok fazla alıyor ama siz bir şeyler paylaşmıyor olabilirsiniz ya da e, çok fazla yapıyor ama başkalarından kabul etmiyor olabilirsiniz. Bu noktada e, biraz artık karşıdan almayı da öğrenmeniz gerekiyor. Yani hep ben yapayım e, ama kimse bana yapmasın olmaz. Ya da hep bana yapılsın ben kimseye yapmayayım olmaz. Bir şeylerin dengesini sağlamak gerekiyor. E, Bu illa şey de değil, yani çok basit şeyler için bile her emeğin, her hareketin bir karşılığı vardır. O karşılığın bir şekilde verilmesi gerekiyor. Bazen bu e, parasal olarak değerini, karşılığını vermektir. Bazen bir duadır, bir sözdür, bir teşekkürdür. Yani hani biraz daha ince konulardır. Hayatınızda neleri kaçırıyorsunuz? Belki birilerinden bir teşekkürü esirgiyorsunuz. Belki bir tebessümü esirgiyorsunuz. Ya da sizden bunları esirgeyenlere çok fazla bir şey yapmaya çalışıyorsunuz. Niye ama emeğinizin karşılığını görmüyorsunuz? Neden bu kadar paralıyorsunuz? Bazı dengeleri artık hayatınızda oturtmanız gerektiğini e, söylüyor. Ve bu hafta belki de burada uyanış yaşayacağınız konu bununla ilgili ve ben bunu nasıl toparlarım diyeceksiniz. Olabilir. Belki de birbirinden bağımsız konular ama bağlı olma ihtimali biraz daha yüksek gibi düşündürüyor açıkçası. Peki bu enerjilere karşı ne yapılmalı dediğimizde de e, bolluk bereket enerjisi kendini gösteriyor. E, hiç beklemediğiniz bir yerden, genel anlamıyla ben yine şey yapayım, kartı anlatayım. Hiç beklemediğiniz yerden paralar gelebilir, miras gibi durumlar olabilir, e, iş girişimlerinizden kazançlar elde edebilirsiniz, yatırımlarınızdan para gelebilir. Özellikle hiç beklemediğiniz, hiç ummadığınız bir yatırımdan ummadığınız bir dönüş olabilir. İş konusunda değişiklikler yaşayabilirsiniz, yükselişler yaşayabilirsiniz. Ee, belki iş arayanlarınız varsa iş bulabilir. Yani böyle bir bereket. Ama maddi yönden bir bereket, baskın enerji olarak maddi yönden bir bereket. Ama bunun yanı sıra bereket sadece maddi konular için geçerli olmadığından hayatınızda e, Kendi haneniz için olur, sevdikleriniz için olur. Bir bebek haberi alacak olabilirsiniz. Bunun yanı sıra da aile teması da vardır. Ailenizden destek göreceğinizi de anlatıyor olabilir. Yani bu hafta yaşayacağınız bazı konularda başvuracağınız kişiler aileniz olacak olabilir. Ailenizden destek almayı tercih etmeniz gerektiğini söylüyor olabilir bu kart. Ve bir yandan da değnek kralı var. Aslında değnek kralı sorun çözücü olmakla alakalıdır. Yani sorun çözücü bir kişiliği anlatır. Belki bu kişi siz olacaksınız. Belki bu özelliklerde birinden destek göreceksiniz. Ama sorun çözülmesine yönelik, yönelik bir hareketliliğin gerektiğini söylüyor. E burada sorun e, haftanın enerjilerinde sorun dediğimiz nokta ne? Dengenin bozulması. Bazı yerlerde e, bir şeylerin artık dengeye gelmesi için uğraşılması değil mi? Muhtemelen bu konuyla ilgili. E, bir yandan şöyle anlatayım. Değnek kralı iyimser yapıdadır, cesurdur, girişimcidir, e, enerjiktir ama olgun yapıdadır. Artık bir şeylere oldurmuş, başarıya ulaşmış kral çünkü. Belli bir güce sahip, bir otoritesi var. Yani size de diyor ki kendi gücünün farkına varıp bu girişimcilikleri kullanabilirsin. Cesaretini ortaya sergileyebilirsin. Bir şeylere daha iyimser yaklaşarak sorunları çözmeye yönelik çabalayabilirsin der. Ya da bu özelliklerde biri sana destek verecek diyor da olabilir. Eğer böyleyse değnek serisi <clears throat> Koç, Aslan, Yay burçlarını gösteriyor. Bu burçlardan biri de hayatınızda gündeminize gelecek olabilir. Belki de aile içerisinde e, bu özelliklerde biri destekçiniz olacaktır. Bu da olabilir. Bu destek belki manevi, belki maddi bulacağınız bir destek de olabilir. Ama maddi enerjiler daha fazla, parasal anlamda bir destek bulma ihtimaliniz daha yüksek gibi görünüyor. Haftanın en genel enerjisine baktığımızda ise aslında burada böyle sıkıntılı bir enerji hissettirmiyor. Bir şeylerin farkına varacaksınız. Hayatınızda bir şeyleri dengeye sokmaya uğraşacaksınız. Ee, ve yardımlarınız var. Maddi anlamda bir bereket var. Kutlamalar var ama e, sizin sanki içiniz, daha doğrusu zihniniz böyle değil. Zihniniz çok daha karışık. Zihniniz çok daha böyle mağdur durumda. Kendinize belki de çok yükleniyorsunuz. Bu, bu şeyleri çözmek için uğraşırken e, belki bazı destek, dedik ki burada destek var ama e, dedim ya burada belki de almayı kabul etmiyorsunuz. Buradaki desteği, size gelecek desteği almaya başlayarak dengeyi korumak için çabalamaya da başlayabilirsiniz. Ne yapmam gerekiyor kısmında çünkü bu çıktı.
Ve zihninizdeki durumlar, oyunlar sizi çok yoruyor. Yani hareketsiz hale getiriyor. Ne yapacağınızı bilmez, çaresiz, belki de bir şeylerden dolayı kurban edilmiş ama o kurban, yani kendi kendinizi kurban ediyorsunuz. Kurban eden de kurban edilen de sizsiniz. E, o zaman bu durumda düzeltebilecek kişi de sizsiniz bu durumu. Biraz da sakinlemeye, biraz zihninizi yavaşlatmaya ihtiyacınız var. Biraz bir şeylere daha farklı gözden görmeye ihtiyacınız var. İşte burada da o farkındalık var ya, şu an bu farkındalık süreci içerisindesiniz. Ee, ve belki de farkına vardığınız şeyden dolayı haftanız aslında bu konular üzerine dönecek. Çünkü belki de bu noktaları çözmeye teker teker başlayacaksınız. İşte kendi kendinize yaptığınızı belki de fark ediyor olmanız bu uyanışı yaratıyor. Ve bu uyanışla birlikte bu hafta hayatınızda bozduğunuz dengeleri, kendinize yaptığınız haksızlıkları, kendinize ettiğiniz işkenceleri çözmek adına bir şeyler yapacak olabilirsiniz. Bunu çözdükçe de hayatınız, e, hayatınızın ilerleyişinde kutlamaya değer e, duygularla ilerlemeye başlayacak olabilirsiniz. Bunları gösteriyor olabilir. Melek kartlarımız ne diyecek? Bir de ona bakalım. İlk kartımız gitme zamanı. Güneş her gün doğuyor ve batıyor. Aynı şey senin yaşamındaki yollar için de geçerli. Yaşamındaki her gün batımının güzelliğini gör ve güneşin yarın yeniden doğacağını da bil. Sonlar yeni bir başlangıcın başıdır sadece ve biz her aşama ve döngü boyunca senin yanındayız. Evet, hayatınızda bir şeyler artık değişiyor. Burada dedik ya, eskisi gibi olmayacak fark ettiğiniz şey. İşte bu nokta da zaten bir şeyin bittiği ve bir şeylerin başladığı nokta olacak. Fark ettiğiniz şeyleri düzeltmek için e, yeni başlangıçlara, yeni çabalara girişin. Bu yenilikleri kabul edin. Hayat zaten başlama ve bitiş döngüsü içerisinde gittiğimiz bir e, Yani hayat bu şekilde, öyle söyleyeyim. Bu döngüler içerisinde e, yaşıyoruz bu hayatı. Ve bir yandan belki de bazı şeyleri başlatmak adına e, yine doğru bir zamanda olduğunuzu gösteriyor olabilir. Yani buradaki zihninizdeki konulardan kurtulmak için atacağınız adımlarla da bağlantılı olabilir. Artık bir şeyleri başlat, artık bu hareketsizlikten kurtul, artık zihnindeki bu karmaşadan e, kurtul ve kurtulmaya yönelik bir şeyler yap diyor da olabilir. Haftanın en genel enerjisi olduğu için söylüyorum. Diğer kartımız ise enerji çalışması. Yaşam elektriklendirici olabilir çünkü özü enerjidir. Bedenin sevgi dolu davranışlara olumlu yanıt verecek fevkalade bir enerji alanıdır. Ellerin ve yüreğin sevdiklerine ve danışanlarına şifa enerjisi vermek üzere harekete geçer. Şimdi tabii bu kartta e, çevrenizdekilere şifa vermek, çevrenizdekilere karşı enerjinizi kullanmak olarak söylüyor. Ama daha çok da kartlar üzerine baktığımızda ben şu şekilde yorumlayacağım. Kendinizi şifalandırma imkanınız kendi elinizde var. Bu enerjiye, bu güce sahipsiniz. Sizin bu gücünüzü belki ortaya çıkarmak, kendinizi rahatlatabilmek ve bir şeyleri hayatınızda değiştirebilmek adına zihninizi rahatlatıp kendi içinizi dinleyebileceğiniz, asıl ruhunuzdan gelen sesi dinleyebileceğiniz ve e, rahatlayarak harekete geçebileceğiniz e, bir yol bulmanız gerekiyor. Bu yolda enerjisel çalışmalar olabilir. Enerjisel konulara yönlenmeniz yardımcı olacak olabilir. İşte biyoenerji desteği alabilirsiniz. Örnek veriyorum. Kozmik enerji desteği alabilirsiniz. Ee, ben onlarla uğraşmayacağım diyorsanız meditasyon yapabilirsiniz. Bu çok rahatlatıcı olacaktır. Enerjisel anlamda sizi rahatlatacaktır gibi böyle kendinizi rahatlatacağınız bir şeylere, yani illa aslında bunlar olmak zorunda da değil. Bir ibadet yapmak bile aslında ruhunuzun dinginleşmesini sağlayacak bir şey. İbadet ederek de belki bu dengeleri kurma konusunda adım atabilirsiniz. Bunları bir gözden geçirin, bu hafta yardımcı olacak gibi görünüyor. Bir de yıldız tohumu kartımıza bakalım ne diyecek. Yani şöyle söyleyeyim, aslında Başak olarak akılcı, mantıkçı bir burçsunuz. Evet, ama artık mantığınızın sizi tıkadığı, zorladığı bir noktadasınız. Biraz bazı şeyleri manevi konularda, içsel konularda, kalbinizin sesinde bulabileceğiniz, belki de e, içinizdeki e, çocuğu konuşturarak bulabileceğiniz, yani biraz içe dönmeniz gereken, içten bazı sesleri duymanız gereken bir dönemde olabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Çünkü zihniniz sizi yoruyor. Zihniniz artık biraz bir şeylerin ölçüsünü kaçırmış gibi. Yani işin içindeki mantık biraz e, fazla mantığın içinde bir mantıksızlıkla sizi yoruyor olabilir. Yani şu karta istinaden konuşuyorum.
O yüzden e, biraz içinize yönelmeniz size iyi gelecek gibi görünüyor. Bahçenizi sulayın, evet. Yani diyor ki beslenmenize dikkat edin, bedeninize iyi bakın, e, hassas olduğunuz konuları, noktaları güçlendirmek için uğraşın ve dinlenin. Bahçenizi sulayın. İlk önce bu hayatta kendinizi beslemeniz, sulamanız lazım ki e, çevreye bir faydanız olsun, hayatınıza bir faydanız olsun. İlk önce kendinizsiniz. Kendinizi ihmal ettiğinizi belki de fark etmelisiniz. Ve kendinize bir zaman ayırmalısınız. Size iyi gelecek bir şekilde bir zaman ayırmalısınız. Verimli bir zaman ayırmalısınız. Keyif alacağınız, rahatlayacağınız, size iyi gelecek bir zaman ayırmalısınız. Bunu yaptığınızda zaten her şey akışında gidecek. Ve e, bu hafta dediğim gibi bir uyanış dönemi. Şahsi düşüncem bu, artık sizin kendinizi görmeniz gereken bir hafta. Yani bu konuda bir şeylerin farkındalığına varacaksınız gibi ama illaki böyle olmak zorunda değil. Hayatınızda farklı farkındalıklar yaşayacak ve bunun gelişmelerini, bir şeyleri dengelemeye yönelik çalışmalarını yaşayacak olabilirsiniz. Ama e, her ne olursa olsun ilk önce kendiniz için bir şeyler yapmayı unutmayın. Buna yönelik hareket edin. Bu hafta bunu, bunu fark edip buna yönelik bir şeyler başlatmanız için de uygun bir hafta gibi görünüyor. Evet sevgili Başaklar, bu haftanın açılımı bu şekildeydi. Umuyorum çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.